I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta boyalarımı düzenliyorum. Siz de bana eşlik edin istedim. Çaylarınızı hemen alıp gelin ve başlayalım <laughs> düzenlemeye. Keyifli seyirler. <laughs> Arkadaşlar şöyle düzenleyici organizer bir raf aldım. Benim için ürünlerin pratik kurulumu ve taşınabilirliği önemli. Çünkü malzemelerimin çok düzenli <laughs> olduğu da söylenemez. Şöyle boyalar ve malzemeler bayağı her yerde. Gezgin bir ressam olduğum için arkadaşlar boyalarımı her yere götürüyorum. Yani hep yanımda taşıyorum. Çizim malzemelerimi, boyalarımı, her şeyi. Devamlı bir <laughs> boyalar her yerde, evin her yerinde zaten. O yüzden çalışma mekanımda biraz dağınık. Şöyle bir aldığım rafa dizelim boyalarımı. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Arkadaşlar buraya yedek fırçalarımı koymuştum. Bunlara da yeni bir kutu bulurum herhalde diye <laughs> düşünüyorum. Şimdilik şöyle bir yere bırakabilirim. Bunlar eski boyalar arkadaşlar. Yeni boyaları alacağım ama emektar boyalarla devam ediyorum. <laughs> Şöyle. Aslında bunları tonajları aynı olanları yan yana dizsem daha iyi olacak.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
<laughs> Arkadaşlar boya bitince şu şekilde kullanabilirsiniz. Ben kesip şöyle arta kalan boyayı almak için bu şekilde kullanıyorum. Tamamen bittiğinde çöpe atmıyorum yani. Bunu atabilirim. <laughs> Bu bitmiş arkadaşlar. <laughs> Tamamen kullanmışım. O yüzden bunu çöpe atabilirim. Ama bu şekilde kullanıyorum. Yani ortadan kesip tekrar değerlendirebilirsiniz. Bakalım bu. Evet, bunu da sonuna kadar kullanmışım kesip.
Bunları yenisini alacağız. Bunlar çöpe gidiyor. Tamam, başka standında ne vardı? Aa, bunları aşağı koyacağım. Tablolarınızın daha parlak görünmesini de istiyorsanız böyle su bazlı vernikler var. Onlardan alabilirsiniz. Vernikleri şuraya koyalım. Boya temizleyici arkadaşlar ve resim yağı. Eğer yağlı boya kullanacaksanız resim yağıyla zaten onu kullanmanız gerekiyor. Su bazlı olmayan boyalar için söylüyorum tabii ki. Ama ben daha çoğunlukla akrilikle tablolara resim yapmayı seviyorum. O yüzden akrilik su bazlı olduğu için bu şekilde bunlar da bayağı <laughs> tozlanmış. Şu yedek fırçaları şuraya koyalım arkadaşlar. Eski boya raflarını başka şekilde kullanacağım şimdi. Bunu da bir şeyler yerleştireceğiz. Eski rafımı da şöyle bir temizleyeyim. Arkadaşlar bazen kullanmadığım boyalar oluyor ve unutuyorum. O yüzden <laughs> bayağı orada kendi halinde yaşayıp gidiyorlar. <laughs> Bunu da bakalım neyi koysak. Arkadaşlar bu boyalar çok eskiden satılıyordu. Şimdi sanırım artık yok ama renkleri çok güzel olduğu için elimde tutuyorum. Hem de kaliteli bir boya serisiydi. Ama maalesef sanırım bunlardan artık yok ya da çok pahalı. Bilmiyorum şu anda fiyatlarını. Onları da şöyle koyalım. Emektar fırçalarım. Zaten bayağı kullanmışım. Bunları şöyle koyalım. Bunlar da yedek kullandığım, hani doku yaparken kullandığım malzemeler. Onları da şöyle alt tarafa koyuyorum. Şöyle kenara alayım. Boyalarımın bazıları kutuda arkadaşlar. Çünkü gittiğim yerlere götürdüğüm için onlar orada kalacak. Bazıları da burada yaptığım çalışmalar için beni bekliyor olacaklar.
Şu tabloyu arkadaşlar diğer tarafa koyacağım, yani bu tabloyu. O yüzden şövalyeyi de yerine yerleştireceğim sonra. Arkadaşlar yeni bir eskiz defteri aldım. Çok tatlı. <laughs> Onu da şöyle göstereyim. Kağıt kalitesi gerçekten iyi. Stickerları var. Ama tabii ki benim için kağıdın kalitesi önemli. Ama kapağı da çok tatlı bir eskiz defteri. Sketchbook. <laughs> Arkadaşlık. Bunu da şöyle yukarıda bir yere koyacağım kitaplığımı. Boya standı bu kadar arkadaşlar. Boyalarımı birazcık en azından düzenledim. Genelde karışık ve dağınık oluyor ister istemez. Gezici bir ressam olduğum için. Ama şimdilik benim için durum böyle. Güzel gözüküyor. Arkadaşlar ilk gün düzenlemiştim ama istediğim gibi birazcık olmadığını düşündüm. Bugün tekrar düzenliyorum rafları. Başka malzemelerimi de ekledim. Fırçalarımı Kapadokya'da aldığım bir kil kalemliğe koyuyorum. Hatıra olarak almıştım orada. Diğer metal raflığıma da paletlerimi, eskiz defterlerimin birkaçını ve birkaç kitap yerleştireceğim.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to
Çok tatlı arkadaşlar.
see.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only
Farklı çalışmalarımda kullandığım kitaplarıma göz atıyorum birazcık şimdi. Siz bu bölümü izlerken ben tabii ki değişik farklı çalışmalarıma da devam edeceğim. Yani grafik tasarım da yapıyorum bir yandan. Bir yandan yazıyla ilgili bir sürü çalışma da hazırlıyorum. Arkadaşlar, kaynak kitaplarınızın olması iyidir elinizin altında. Tabii ki internetten her şeye artık ulaşıyorsunuz ama bir yandan doküman olarak kitap elinizde bulunması iyi bir şey.
Now I guess I'll never know. Here we go.
Bu da sevdiğim hikayelerden birkaçı arkadaşlar. Benim gibi değişik, tuhaf, biraz da korku hikayelerini sevenler için de önerim olsun. <laughs> Arkadaşlar, hem boyalarımı düzenledim sizinle hem de birkaç kitap önerisinde bulundum. Dnearthdal'in yani Duygu'nun gününden <laughs> kısa bir kesit paylaştım aslında. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Haftaya görüşürüz. Lütfen merakla beni bekleyin arkadaşlarım. <laughs> Güzel arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.